Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda birlikte bu şekilde ananas, e, cüzdan, mini çanta, artık nasıl adlandırırsanız bunu yapacağız. Bu şekilde bakın, içine doldurabilirsiniz. Sonra da şöyle ipimizi büzdüğümüzde, daha doğrusu sapımızı, tam bir ananas oluyor. İsterseniz daha büyüğünü yaparak e, günlük normal kol çantası olarak da kullanabilirsiniz. Malzemelerime geçeyim hemen. Ee, sarı ve yeşil ipim var. Tonları size kalmış tabii ki. Ee, tığım üç milimetre. İplerim yine benim standart bebek iplerimden. üç ile örüyorum ve bir de makasım var. Malzemelerim bu kadar. Eğer hazırsanız hemen birlikte yapmaya başlayalım. Sihirli halka yaparak başlıyorum. Halkamı kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi ipimi doluyorum ve halkamın içerisine sekiz tane tekli trabzan yapacağım. Doluyorum. Hepsini birden çıkarıyorum. Sonra halkamı güzelce sıkılaştırıyorum. Ve yapmış olduğum ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Ve buraya ilmek kaydırma yaparak bu şekilde ilk sıramı tamamlamış oldum. İki zincir çekerek üst sırama geçiyorum. İpimi doladım. Bulunduğum ilmeğe beş tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı yaptıktan sonra tığımı çıkarıyorum. Buradan ilk yapmış olduğum trabzanımın tepesine batıyorum. Buradan da çıkardığım ilmeğimi alıyorum. Arasından geçirerek bir adet popcornumu oluşturmuş oluyorum. Bir zincir çekiyorum ve ikinci popcornuma geçeceğim. Bunun için hemen yanındaki ilmeğe batıyorum. Buraya da yine beş tane ikili trabzan yapacağız.
Yine tığımı çıkardım. İlk ilmeğe batıyorum. Buradan ilk trabzanın tepesine, buradan son ilmeğimi çekiyorum ve sonrasında da bir zincir çekiyorum. Zaten tarifimiz bu şekilde ilerleyecek. Bir sonraki ilmeğe geçerek devam edeceğiz. Buralara bir popcorn için beşer tane ikili trabzan yapıyoruz. İlk sıramızda sekiz tane tekli trabzan yapmıştık. Yani sekiz tane ilmeğimiz olduğu için bu sıramızda da toplamda sekiz tane popcorn yapmış olacağız. Hemen şöyle üçüncüyü de tamamlayayım. Aralarda da bu şekilde bir zincir çekiyoruz. sekiz tanesini arkada tamamlayıp hemen geliyorum. sekiz popcornumu tamamladım. En son bir zincirimi de çektikten sonra hemen şu popcornumun arkasına batarak buraya ilmek kaydırma yapıyorum ve bu sıramı da tamamlamış oluyorum. iki zincir çekerek üçüncü sıramıza geçiyoruz. Burada popcorn sayımızı arttıracağız artık. İlk olarak şurada görmüş olduğunuz boşluktan başlıyorum. Şu iki popcornun arası boşluk olarak kastettiğim yer. Buraya beş tane ikili trabzan yaparak başlıyorum yine. Bu şekilde. Yine ilk trabzanımın tepesine batıp ilmeğimi buradan çektim ve ilk popcornumu e, oluşturmuş oldum. İpimi doluyorum. Sonrasında şurada popcornumun ilmeğine batacağım. Şu ikisinin arasına değil, bakın şöyle araya batmıyorum bu sefer. Şu şekilde popcornumun dibine batıyorum. Ve buraya beş tane ikili trabzan yapıyorum yine. Popcorn'un arkaları biraz sert olabilir. Batması aradaki boşluklar kadar rahat olmayabilir. Ama büyük bir problem değil tabii ki. Beşini de yaptıktan sonra yine hemen ilk trabzan tepeden, tepesinden çekiyorum. Ee, zincir çekmiyorum, pardon. Bu sıramızda yok. Bu şekilde ikinci popcornumu da oluşturdum. Bu popcornumun tepesine yapmıştım. Şimdi yine aradaki boşluğa yapacağım. Şöyle şu şekilde boşluktaki ilmeğe batıyorum. Yine buraya beş tane sık iğne yapacağım. E, sık iğne diyorum. İkili trabzan yapacağım. Affedersiniz.
Zaten popcorn oluşumu aynı şekilde ilkine batıp şuradan ilmeğimizi geçiriyoruz. Doluyorum. Bu sefer yine popcornumun ilmeğine batacağım. Şöyle bu sefer zorlandım birazcık. Buraya yine aynı şekilde beş ikili trabzandan bir popcorn oluşturacağız her zamanki gibi. Hemen ilkine batıyorum. Buradan ilmeğimi çekiyorum. Bu şekilde bakın. Bir arasına bir tepesine, bir arasına bir tepesine olacak şekilde popcorn sayımızı burada ikiye katlıyoruz. sekiz popcornumuz vardı. Bu sıramızın sonunda on altı adet popcornumuz olacak. Ben hemen yine arka tarafta yapıp geliyorum. on altıncı popcornumu da tamamladıktan sonra hemen sıradaki popcornumun ilmeğine batıyorum ve buraya ilmek kaydırma yaparak kapatıyorum ve bu, bu şekilde üçüncü sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi dördüncü sırama geçeceğim. Aslında buradan sonrası aynı ilerleyecek. Şöyle, şu an benim her popcornumun bir tane ilmeği var. Çünkü ikinci sırada yapmış olduğum gibi aralarda bir zincir çekmedim. Sadece popcornumun ilmekleri var. İki zincir çekerek başlayacağız. Hemen şu ilk popcornumuzun ilmeğine batıyoruz. Buraya beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Yine yapmış olduğumuz ilk trabzanın tepesinden ilmeğimizi çekerek popcornumuzu oluşturduk. Arada yine zincir çekmiyoruz. Sadece bu popcornlarımızın ilmeklerine batarak buralara birer popcorn daha yapacağız. Zaten buradan sonraki kısım bu şekilde ilerleyecek. Hemen şu popcornumu da yapayım. Buralara batmak daha kolay. Bir önceki sıra en zor sıramızdı batma açısından. Bu şekilde bakın yine aralara zincir çekmeden yapıyoruz. Her bir popcornun tepesine yine bir popcorn gelecek. Yine bu sıramızda da toplamda on altı popcornumuz olacak.
Ee, bu bizim dördüncü sıramızda. Toplamda dört sıra bu şekilde düz on altı yapacağız. Yani dört, beş, altı ve yedinci sıralarda on altışar popcorn yapacağız. yedi sıranın sonunda ananasımızın bu sarı kısmını tamamlamış olacağız. Ben hemen arka tarafta burayı bitirip geliyorum. En son yine göstermiş olduğum gibi ilmek kaydırma yaparak bitirirsiniz. Bir zincir çekip de ipinizi kesebilirsiniz. Birazdan görüşürüz. Evet, ananasımız bu şekilde hazır. Toplamda yedi sırayı bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi artık meyve kısmını tamamladık. Yaprak kısmıyla devam ediyoruz. Bunun için yeşil ipimi kullanacağım. Hemen şöyle aldım. Şu görmüş olduğunuz popcornlarımızın arasından herhangi bir yerden, nereden başladığınız önemli değil. Buradan ipimizi takıyoruz. Yeşil ipimizi. Şöyle şuradan da sıkayım. Bu da örerek gidelim. Evet, burayı taktıktan sonra yaprak kısmımızı artık örmeye başlayabiliriz. İpimizi taktığımız yere bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonrasında ise dokuz tane zincir çekiyoruz. Zincirimizi çektikten sonra bir, iki, üç ve dördüncüye batacağız. Buraya bir adet ilmek kaydırma yapıyorum. Beşinci ile devam edeceğim. Bir sonrakine hemen battım. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle tutayım ananasımı da. Sonra ipimi doladım. Bir sonrakine batıyorum. Buraya bir tane tekli trabzan yaptım. Doladım. Bir sonrakine yine bir tane tekli trabzan yapıyorum tekrar. Ondan sonra sıradakine batıyorum. Buraya bir tane sık iğne, hemen bir sonrakine, yani ilk çekmiş olduğumuz zincire geliyorum. Buraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra şurada şu iki popcornumuzun arasına batmıştık. Şimdi şu diğer iki popcornumuzun arasına batarak buraya bir sık iğne yapıyoruz. Bir tane yaprağımız bu şekilde hazır. Devam ediyoruz aynı şekilde yine dokuz tane zincir çekiyorum. Bu kısımlar aynı şekilde devam edecek. Yine dördüncüden başlayacağım. Hemen bakıyorum bir, iki, üç ve dört. Dördüncüye ilmek kaydırma yapıyorum. Hemen bir sonrakine bir tane sık iğne doladım, bir sonrakine tekli trabzan, bir sonrakine yine bir tane daha, pardon batamadım, Buraya da tekli trabzan, bir sonrakine sık iğne ve son olarak ilkine de batıyorum ve buraya da bir sık iğne yaptıktan sonra devam ediyorum. Diğer popcornlarım arasındaki boşluğa bir sık iğne yapıyorum. Buradan sonra yine dokuz zincir ve aynı işlemleri uygulayarak devam edeceğiz. Bu şekilde ananasımızın yaprakları oluşacak. Ben hemen arka tarafta bu yaprakları oluşturup geliyorum. Sonra birlikte devam edeceğiz. Sap kısımlarımı da tamamladım. Toplamda on altı tane oldu şunlardan. Zaten on altı tane vardı. Şöyle en sonda ilk ipimizi takmış olduğumuz boşluğa batıyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Bitiştiriyorum düzgün durması için. Bir zincir çekiyorum ve artık burada ipimi kesiyorum. Şöyle bu ipi içeri doğru çekip yürüteceğiz. Ben şimdilik elime dolanmasın diye sadece içeri çekeceğim. Yürütme kısmını videonun dışında yapacağım. Diğer videolarımızdan zaten nasıl olduğunu biliyorsunuzdur. Şöyle şimdilik içeride kalsın. Sizlere de şöyle yine göstereyim. Bu şekilde ananasımızın büyük bir kısmını oluşturmuş olduk. Şimdi e, bunun büzdürme kısmını yapacağız. Yani ağzını nasıl kapatacağız? Bu kısma geldik. Bunun için e, öncelikle yine yeşil ipimle devam edeceğim. İpimi aldım. Şöyle dışarıda bir ilmek oluşturdum. Zincir çekiyorum. Bildiğimiz zincir. Toplamda yüz altmış tane çekeceğim. Zincirimi ördüm yüz altmış tane. Şimdi bunu ananasımızın aralarından geçireceğiz. Tığ yardımıyla çekebilirsiniz. Hemen şöyle biraz göstereyim bir kısmını. Şu şekilde buradan geçirelim. Başlangıç yerimiz burası olsun. Böyle bir arkadan bir önden olacak şekilde böyle geçirme işlemi birazcık oyalayıcı olabilir. Şurayı kaçırmamaya dikkat edin sadece. Bakın öne çektik. Şimdi de buradan önden arkaya doğru alacağım. Pardon, şöyle dolayayım.
Şu şekilde birazını tığla çıkardıktan sonra kalanını elinizle alabilirsiniz. Bu işlem uzun süreceği için devamını göstermeyeceğim. Mantığını anladınız sanıyorum. Şuradaki boşluklardan bir önden bir arkadan çekerek devam edeceğiz. Hemen bu işlemi bitirdikten sonra geleceğim. Geçirme işlemimi tamamladım. Bakın şu şekilde sizin de iki ucu da önünde kalması gerekiyor böyle. Bu şekilde yaptıktan sonra şuradan uçlarımızı kesmemiştik bakın. Uçlarımızı düğümlüyoruz. Şöyle bu şekilde sıkıladım, düğümledim. Düğümledikten sonra kesebilirsiniz. Şöyle bu şekilde bakın sapımız hazır, çantamızın sapı. Şöyle çektirdiğinizde de bakın ananasımızın uçları büzüşüyor. Bu şekilde görüntüsü tam olarak ananasa benziyor. Böyle asarak da kullanabiliyorsunuz. E, sapın boyutlu, boyutu size uzun gelebilir. Yani uzun geldiyse biraz daha kısa tutabilirsiniz ya da daha uzun istiyorsanız uzatabilirsiniz. Bu boyu e, size kalmış. Ben yüz altmış zincirle yaptım. E, bunun dışında ananas çantamız, cüzdanımız artık ne derseniz hazır. Yapımı bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.